Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Hive sunucusu oynayacağız. Benim adım Infinity Boy altmış bir, bir sürü farklı karakterim vardır ama en sevdiğim karakter budur. Hadi gidelim. İlk önce em, Gravity'den başlayalım. Evet. Merak etmeyin. Ben Minecraft Gravity'nin prosuyumdur. Uzun zamandır yeni sezonlar geliyor. Ve ben de bu sezonları yakında almayı düşünüyorum belki. İşte başlıyoruz. Arkadaşlar bunu hemen böyle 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 adamların içine girmeyeceğiz. Bekleyeceğiz. Bakacağız. Evet. Gördüğünüz gibi. Burada böyle bu şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar, ilkini başarmayı başardık. Sırada diğeri. Bu ilk videomuz olduğu için. Bu arada diğer YouTube kanalım Sonic altmış bir Y T Sonic fanıyımdır. O kapandı maalesef. Telif hakkı Sonic Prime yayınladığım için. Evet, şu taraftan deneyeceğiz. Bakın işte en zoru da bu. Buradan geçmek için buradan böyle gitmeliyiz. Hop. Evet, tamamdır. Evet, zordu biraz. Şimdi gidelim. Ve dördüncü yerdeyiz arkadaşlar. Burada böyle atlıyoruz normal bir şekilde. Aşağıda şurada bir sürü göreceksiniz. Sakın düşmeyin çünkü zaten birkaç denemeden sonra alışacaksınız. Hadi bakalım kaçıncı olacağız göreceğiz. Ve son aşama. Atlıyorum, atladım. Evet arkadaşlar, bu da birazcık zor gibiydi. Ama bunu da başarmayı, bunu da başardık. Arkadaşlar ikinci oldum. Arkadaşlar ikinci oldum. Çok muhteşem bir şey. Arkadaşlar, arkadaşlar hazır mısınız? İki dakika sonra görüşürüz. Ben bir iki dakika A F K kalabilirim belki. A F K kalır. Video bay bay. Video bitti.